Evet değerli dostlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Videomuza ve kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi kuşlarımızı uçuracağız tekrar. Kuşlarımız şu an e, havai baş dönemindeler. Çok yüksekte uçuyorlar. Kuşumuz yumurtadan kalkmış. Burada sahte yumurtaya yatırıyordum. Artık çıkmayacağını anlayınca, çıkmayacağını anlayınca kuşlar muhtemelen yavaş yavaş kalkacaklar. Tekrar yumurtlarlar yakında. Erkeği buydu, dişisi buydu. Buradan yavru almak istemedim. Burası uçum kümesi, böyle bir sahte yumurta koymuştum altlarına. Şimdi dostlar, Erzurum'dan getirdiğimiz ballı yavrumuz burada. Bunu, gök yavruyu ve karala yavruyu, şunu. Bir de gök kır kanat dişimizi kaldıracağım. Kaplama yavrumuzu teke aldık. Onu tek uçuruyoruz şu an. Tek de deniyoruz. Onun da yavrusu çıktı, şimdi gösteririm. Ee, bunları takipçimiz hediye etmişti bize. Bu karala yavruyla bu kardeşini. Bu havayı başta güzel oynuyor. Bu henüz daha taklayı çevirmedi. Çok yüksekte uçuyor ama halen daha götlüyor. Bir türlü taklayı çeviremedi. Şimdi kuşlarımızı ben dışarı bir çıkarayım. Daha sonra ekelerimizi ve yavrularımızı gösteririm. Gel. Gel. Bu ilk kuşumuzdu, gökbenekti. Bunun abisi çok kızgın bu da. Bir türlü taklayı çeviremedi. Bir çevirse çok güzel olacak da bir türlü taklayı çeviremedi. Bu da kırkanat dişimiz. Kanatları geldi, yeniden tekrar uçuruyoruz. Bunların haricinde Erzurum'dan getirdiğimiz ballı yavrumuzu da uçuracağız. Şimdi dostlar, bunlar birazdan nokta kadar olacaklar. Çok yükseğe atacaklar. Henüz daha bel kırıyor bu kuş. Bir türlü taklayı çevirmedi. Biraz onların yanına yükselecek, daha sonra aşağı inecek. Onu içeri alacağım. Her gün öyle oluyor. Aslında onu uçurmamak da istiyorum ama uçurmak da istiyorum. Yani bir taklayı çevirse hiç e, böyle hareket yapmasa anlayacağım da. Bakın bir türlü dönemiyor ya. Bunları takipçimiz bize hediye etmişti. Bununla şu, onun kardeşini.
Neyse onlar uça dursun, ben ekelerimizi göstereyim. Ay maşallah, Arap dişimiz şov yaptı. Dostlar, Ertuğrul abinin hediye ettiği bize kuş vardı. Onu burada eşe atmıştım. Yumurtlamış. Dişisi şu üstteki kaplama. Şu. Onun haricinde şu şeyimizi alalım. Kuşlarımızın yavruları büyüdü. Arap dişimiz buraya tekrar yumurtlayacak muhtemelen. Erkek yumurta taşıyor. Ee, sabuni dişimiz vardı. Bunun annesi bu. Bunlar buraya iki tane yumurtlamış ama boş yumurta, erkek hastaydı o dönem, muhtemelen kızgınlık yumurtası. Sabuni dişimizin yavrusu büyüdü. Bakın şöyle tek yavru baktırdık bunlara. Erkeğin kanatları uzamadı. Erkeğin kanatlarını bekliyoruz. Şöyle tam geldi mi? Yarım kalmıştı, bunu uçuracağız. Böyle bırakayım yavruyu ezmesin. Bir de burada miski yavrumuz var. Miski yavrunun yavrusu. Dişisi şu kaplama. Tek yumurta baktırıyoruz buna da. Bunlar da bu şekilde. Bu da sabuni dişimiz yavruya yumurtluyor şu an. Yavruya kusuyor, pardon, yumurtluyor demişim. Arap yavrumuz da orada. Bakayım yem yemiş mi, buna ben bir takviye hap atarım. Yem yemiş, gayet iyi durumda şu an için. Babası annesi oraya tekrar yumurtlayacaktır. Kuşlarımıza bakalım dostlar. Evet, dediğim gibi kuşlar yükselmişler. Bakın. Üçü orada uçuyor. Kuşların. Bu yavru burada uçuyor. Bu türlü uçmak istemiyor. Bunu şimdi bir tane kuş bırakıp içeri almam lazım. En azından onların şeyini bozmasın. Bunu uçururuz. Daha zamanımız bol dostlar. Şimdi kalkmayacak bir kuş lazım bana yerden. Şu kaplamaya miski yavrumuzu alayım. Şöyle şuraya bırakayım. Bakın diğer üç kuşumuz şu an çok yüksekte uçuyorlar. Bu insin, bunları ben içeri alayım. Bakın iki kardeş, aynı yuva kardeşi. Bunun kardeşi şu an bulutlu uçuyor. Şöyle. Bunlar uçmuyor yani. İki kardeş birbirine hiç benzemeyebiliyor. İnşallah kuşlar dışarı çıkmazlar. Şu kuşumuz kayboldu. İki gün sonra geri geldi. Şu. Onun da kanatlarını tekrar makaslayacağım. Şimdi tavuklarımızı göstereyim. Evet dostlar, şimdi size tavuklarımızı göstereceğim ama gösteremiyorum. Çok kötü bir olay oldu.
Şurayı görüyorsunuz, hep kan. Kuşumuz hangisi bu? Ballı yavru. Diğer iki kuştan ayrılmış, buraya kadar gelmiş. Diğer ikisi nerede? Evet, diğer ikisi daha yüksekte, buluttalar. Hepsi oynuyor şu an, görüyorsunuz. Dostlar, ee, yaklaşık on üç, on beş, on altı, on yedi tane yakın şey vardı, civciv vardı. Büyümüşlerdi, hepsi böyleydi. Bu kırmızı bileklikli. Ayağında bilekliği var. Bir de mavi olanlar vardı. Onlar bunlardan bir büyüklerdi. Arkadaşlar bir hafta içerisinde hemen hemen hepsi öldü. Hintlerimiz de öldü. Bir hastalık bulaştı kümese. Anlayamıyoruz biz de. Dezenfektan vesaire hepsini yaptık ama kurtaramadık tavukları. Böyle gözlerinde, burayı da revir yapmıştık. Burada da öldüler. Gözlerinde böyle sulanma, kızarıklık, köpürme, nefes alamıyorlardı, ateşleniyorlardı. Her gün iki tane, üç tane çok kötü durumdaydılar. Kese kese en son bir tane tavuk kaldı dostlar. Bakın görüyorsunuz. Bu da muhtemelen ölür. Öyle tahmin ediyorum. Çünkü bu da rahatsız. Az önce orada büzülmüş bekliyordu. Bakın hiçbir tane tavuk kalmadı. Bir haftada. Yani nazar mı değdi bilmiyorum. Bir haftada e, on beş on altı tane tavuğumuz telef oldu. Burada Hint bir tane tavuğumuz vardı. Gurk yatıyordu. Siyah Hint. Bu duruyor. Yaşamaya devam ediyor. Bu çok fazla hastalıktan etkilemedi. Burada kapalı olduğu için. Altında astrolop civcivler var. Bunlara bir şey, buna bir şey olmadı. Onun haricinde burada bir tane gurk yatan var. Onu yeni yatırdık gerçi. Onun haricinde başka tavuk kalmadı. Bir tane tavuk kaldı. Hint tavuklarımız bile öldü. Yani onlar biraz hastalığa karşı dayanıklı oluyor. Hint horozumuz hemen burada. O da yaşıyor şu an yani. O, o da biraz uzakta olduğu için onlardan ona da hastalık sirayet etmedi. Böyle kuşlarımız hepsi alçalmış. Onları yavaştan, bunlar alçalacak, tekrar yükselecekler öyle. Bakın kapattı, geliyor bir tanesi. Şu an bu üçü hızlı başladı, hızlı gidiyor. Havayı baş dönemlerinde. on on beş güne kalmaz hepsi bacaya başlar, hedefe hücum yapmaya. Arkadaşlar tavuklarımız öldü. Yani görüyorsunuz bahçe bomboş, bir tane kaldı. O da ölecektir muhtemelen. Bakın orada hasta. Yani hepsi gitti. Nazar mı değdi, ne oldu anlamadım. Yapacak bir şey yok. Bazen öyle olabiliyor. Bakın kümesin içerisi bomboş. Burası onların kümesiydi. Burada sığmıyorlardı yani, düşünün. Şu an hiçbir tane kalmadı.
Dostlar, köpeğimiz Şila artık iyice son dönemine yaklaştı. Çok yakında <laughs> doğuracak, yavrular olacak. Bakın karnı bayağı şişmiş. Artık yatıyor. Bakın göğüsleri de artık çıkmaya başlamış. Çok yakında doğuracak. Yürümekte çok zorlanıyor hayvan. Bakalım yakında bunun da yavruları çıkacak. Tavuklarımız öldü ama köpeğimiz doğuracak. O orada ölür muhtemelen bugün. Görüyorsunuz. Diğerleri de aynı öyleydi. Kuşlarımız yine uçuyor. O iki gök kır kanatla gökbenekli yavru üstte. Bu Erzurum'dan gelen ballı yavru da biraz onların altında uçuyor şu an. Hepsi çalışıyor havada. Tam nefes alıp iyice kendilerini yapma bir dönemleri şu an. Diğer ikisi yukarıda. Bu yavru burada. Bakalım oyun yapacak mı? Biraz alçaldı. Hafiften de bir rüzgar var ama çok da etkilemiyor rüzgar. Bu arkadaşlar, bu az önce uçmayan kuş burada kızgınlığından muhtemelen bu dişiyle eş tutmuş. O köşeye yuva kızdırıyorlar alta. Onun için hemen aşağı indi. Bunun da kanatlarını kestim yine kaybolmasın diye. Gidiyor, gelemiyor. Çatılara vesaire atıyor. Burada uçmamış bir yavru. Şu an için kuşlarımızda son durum böyle. Birazdan diğer kuşları da çıkaracağım. Ballı yavru bayağı alçaldı aşağıya ama. Bakın iki, iki takla. Böyle böyle bacaya yavaş yavaş hamle yapmaya başladı. Diğer o iki kuşumuz şu an yüksekte. Uzağa doğru gidiyorlar. Aslında beraber uçuyorlardı ya, bu ayrılmaya başladı onlardan. Muhtemelen artık kendini yavaş yavaş teke alıyor kuş. Hint horozumuz burada. Sağlığı da gayet iyi. Şöyle.
Dostlar kuşlarımızı açtım. Yavaştan indirmem lazım. Bir yere de gitsin. Zaten rüzgar kuşları aşağıya aşağıya basıyor şu an. Bakın bunlar eşleşmiş muhtemelen. Bu erkek de ondan, ondan uçmadı. Rüzgarlı havalarda kuşları iyi olmuyor uçurmak. Kuşları bozuyor. Kanatları olsaydı kalkacaktı. Bunu kapıda kalmış. Ya biri yakalamaya çalışmış ya da bilmiyorum, yabani bir hayvan da saldırmış olabilir. Kuyruğunun yarısı yolunmuş. Allah, çok kötü oldu. Ters takla vurdu. Hangisi? Kırkanat yavrumuz ters takla vurdu dostlar. Gördünüz. Bir şey olmadı. Allah'tan yumuşak toprağa düştü. <clears throat> Böyle bir hedefe alıştıramadık kuşları ya. Sürekli şu kapının önüne geliyor dostlar. Şu toprağa geliyorlar. Yani orada da toprak var. Aynı toprak orada da var. Ama onlar oraya geliyor. <clears throat> Şu an kuşlarımızın ikisi kaldı. Bal yavruyla gök benekli yavru. Onlar da birazdan iner. Diğer kuşlarımızı da açayım. Onlar da bir yayılsın hayvanlar. Sürekli içeride kalsın hayvanlar. Bunlar oraya gideceğini onlar buraya geliyor. Şu kapının önüne çok şeyler. <clears throat> Neyse ben şimdi şunları hedefe doğru süreyim. Şu kuşu uçuracaktım şimdi. Uçuramayabilirim. Vaktim kalırsa uçururum aslında arkadaşlar. Çık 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 çık. Hadi, hadi. Onun erkeği bu. Hiç uçuramadık burada. Hazır geldi ama çok böyle yerden kalkmaya biraz şey bir kuş. Ben de hiç zorlamadım. <clears throat> Bana çarpacak. <clears throat> Onun erkeği burada yatıyor. Ertuğrul abinin hediye ettiği kuş. Diğer kuşlarımız da yerlerinde. Birazdan yemlerini veririm.
Öyle. Karala yavru vardı dostlar. Şu bizim e, Sabuni'nin kardeşi, o kayboldu. Zaten durumu iyi değildi. Kanadından hafif bir çolaklık vardı. Çatıya gitti, gelemedi. Bal yavru geliyor. <laughs> Bir şey yapamadı. Yavaş yavaş olacak. Oldu oldu arkadaşlar, olmadı mı biz zaten hemen gönderiyoruz, ayırıyoruz. Hani eşten ayırıyoruz. Amacımız uçurup iyisini bulmak zaten. <clears throat> Bir haftaya kadar hepsini tek almamız lazım. Çünkü artık yavaş yavaş yapıyor. Bakın gök yavru iyi, iyi sokuluyor. Şu an için bir hareketlilik yok. Bal yavrumuz da indi. Sadece gökbenekli yavru kaldı. Takipçimizin buraya getirip bıraktığı iki yavru vardı. Abisi kızgınlığından muhtemelen taklayı henüz daha çeviremedi. Şu karalı yavru. Az önce uçurdum, gördünüz. Kardeş de bu. Bu muhtemelen dişi olacak. Bal yavrumuz da yoruldu. Taklalarını, biraz takla sayısı fazla şu an. Göreceğiz arkadaşlar. Kanat sesi çok fazla yok kuşun ama ne yapar ne yapamaz. Emek verdik, o kadar uçurduk. Takipçimiz getirdi, buraya bıraktı. Sonuna kadar uçuracağız. <clears throat> Az önceki oyunun üzerinden bir üç beş dakika fazla değil. Tek uçtu. Yükseklerde bir şeyler yapmaya çalıştı. Artık bunun yavaş yavaş tek alınması lazım dostlar.
Kuşlarımız bu şekildeydi. Uçurduk. Tek uçacak kuşlar var ama vaktim yok. Şu an bir yere gitmem gerekiyor. Şu kuşu tek uçurmam lazım. Kaplamayı. Yarın uçururum, daha yapacak bir şey yok. Arap yavrumuzu da uçuracağım. Artık günler biraz uzamaya başladı. İş, iş yerinden geldikten sonra e, zaman bulabiliyoruz dostlar. Kuşlarımızın son durumu bu şekildeydi. <clears throat> Bakın kuşumuz yorulmuş, nasıl nefes nefese kalmış. Hele bu yavruları bir uçuralım. Daha büyüyen yavrularımız var. Onları da uçuracağız. İyilerini ayıracağız. Kötülerini artık yavaştan yol vereceğiz. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Beğenip yorum yapmayı da unutmayın. İyi günler. Evet dostlar. <laughs> Tam kapanışa doğru. <clears throat> İyi günler arkadaşlar.